Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Evimizin bahçesi ve artık Zekmüla. Bugün gerçekten bizim için geldiler. Mutfağımız kurulmaya, yani şimdi diğer getirdikleri mutfağı aşağı indirecekler. Daha sonra mutfağı kurmaya başlayacaklar. Bugün bütün gün akşam 5'e kadar ve yarın 2 veya 3 saate kadar burada kalacaklarmış. Yani geldiler sonunda. İnanılmaz mutluyum, anlatamam size. Yani eminim sizler de benim kadar mutlusunuzdur. Çünkü sizler de bugünü en az benim kadar beklediniz. Onun için dedim müjdeli haberi sizlere de vereyim. Yusuf Selim hala uyuyor, biliyor musunuz? Dün de bir sürü uyumuştu zaten çocuğum, bugün hala uyuyor. Evet, Yusuf Selim hala uyuyor. Çocuğumun perti çıkmış. Demin kreşi aradım, dedim ki çocuk o kadar yorgun ki hala uyuyor. Getirmeyeyim bugün. Kadın da dedi ki eğer isterseniz dedi, eğer kendini iyi hissederse uyandıktan sonra, yani kendiniz uyandırmayın, o kendi uyandığında kendini iyi hissederse gelin dedi. Tamam dedim ben de. İnşallah bakalım Yusuf Selim uyanınca gideceğiz kreşe. Şimdilik başladılar yapmaya. Yani heyecanlıyız. <laughs> Bekliyoruz. Gelen adamlar şeker gibi. Yani şu anda <laughs> mutfağın altını üstüne getirin desek onu bile yapacaklar. İşte gerçekten gelen adamlar çok önemli. İnşallah halledeceğiz yani. <laughs> Yatak odasındayım ben. Bir kahve içeyim, inanın hiç kendimde değilim. Dün öyle çok şey uyuyunca, böyle bugün için endişeli uyuyunca, bir de Yusuf Selim'in öyle olunca, yani böyle birazcık şey uyudum galiba. Stresli uyudum galiba. Sabah yataktan yani bildiğiniz dayak yemiş gibi uyandım. Yani ve Yusuf Selim hala uyuyor. <laughs> Kreşi aradım şimdi, onlara da söyledim uyuyor diye. Tamam dediler, bırakın uyusun, yorulmuştur. Uyanınca gelirsiniz. Artık öyle yapacağız. Uyanırsa tabii. Hala uyuyor. İndiler mi aşağıya?
Hı, indiler.
O şeyler köşeye götürdüler mi?
Yok, Leihküche duruyor.
Ha, tamam, onun altını çünkü temizlenmesi lazım. Ich habe das gestern gar nicht mehr geschafft. Yani zaten lavabonun şeyi vardı.
Hı hı.
Çekemezdim.
Aynen.
Yani. Ben acaba Yusuf Selim uyurken hemen lambayı mı alıp gelsem annemden?
Kop.
Evde kahvemi bile içmeye vaktim olmadığı için yanıma aldım. Şimdi annemlere gidiyoruz. Mutfak için lamba almıştı annem bizim için. Onu alıp geleceğim. Adamlar onu da takabilsinler diye yukarıdaki dolaplar için. Sonra gitseniz de olur dediler ama ben hemen sabahtan halledeyim şimdi. Olur ya çabuk falan bitecek olurlar. Zaten dolapların çoğu hazır. Yani gelip yerlerine yerleştirip montajlayacaklar sadece. Burası niye bu kadar sesli?
Hazır dedim Yusuf Selim de uyuyorken. Şimdi Mehmet Ali gidecek. Mehmet Ali evde 1'e kadar. O bugün arabayla gider. Yani biraz daha uzun kalabilir. O arada da babam birazcık uyur ve uykusunu alır. Zaten namazlar erken olduğu için artık namaza da erken kalkıyor mecbur. Öyle yani. Annemle babam gelecek öğleden sonra da bizim yanımıza. Ben hemen annemlere bir gidip geleyim. Sanırım bugün günüm daha çok arabada geçecek gibi. Yusuf Selim'i kreşe götürüyorum. Biraz zor ikna ettim. Bakalım durmayacak olursa hemen geri eve getireceğim çocuğumu. Bugün de böyle olsun. Yapacak çok bir şey yok. Değil mi anneciğim? Hı hı. Sıfıra geldik. Hadi inelim. Aşağı inmeyeceğiz. Arabamız burada. Evet. Burada da eşyalarımız taşınıyor. Gene bir küçük pürüz çıkmış ama inşallah halletmeye çalışacaklar. Umarım hallederler. Büyük kriz çıkarabilirim yani. Efendim canım. Bir şey satarken satıyorlar ama arkasını düşünmüyorlar. Dolabın arkasında sularla alakalı bir hata yapılmış. Anneciğim orası yol. Oraya gitmeyeceğiz ya biz boncuğum. Bak arabamız şurada. Gördün mü sarı civcivi? Heh, oraya gideceğiz boncuğum. <clears throat> Dikkat et şeye girme. Neyse hadi gir. Oh yavaş. Hadi ekmeğinden de ye biraz lütfen. Tamam mı? <laughs> Allah'ım ya Rabbim, yorganlı oğlansın sen, yorganlı. Yani. Adamlar bayağı sinirlendiler mutfağı planlayan şeye. Yani bir küçük bir hata yapmış ama şu anda tabii onların işini yapmalarına engel bir hataymış. Onu halletmeye çalışıyorlar. Bakalım inşallah halledebilirler. Arkadaşlar dün Zekmüla'da bir işim daha var demiştim. Ev için bir şey aldım. Onun bugün alabiliyorum anca. Dün Yusuf Selim öyle çok ağlayınca bir daha buraya gelip burada beklememiz gerekiyor. Çünkü Laga'dan getiriyorlar aldığınız eşyayı. Onun için şimdi onu almaya geldim. Dedim bu saatte fazla da bir iş yoktur. Bugün çok durmak istemedi Yusuf Selim. Yavaş yavaş artık evet ben burada <laughs> kalmam gerekiyor. Bir de evdeki şu an faaliyetleri görünce, o kadar tamir aletini görünce Yusuf Selim'i bir görecektiniz demin ben eve gelince. Onu anlatıyor, bunu gösteriyor falan. Yani tam sevdiği ortamlarda babası da olunca evde babam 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 diye sürekli babasını istedi. Ama neyse gönlünü yaptılar. Yani bayağı gülerek arkamdan öpücük atarak gönderdi beni. Biraz benim de içim rahat etti. Şimdi Zekmila'nın lagasına geldim. O alacağım şeyi alacağım. Ondan sonra da eve geçerim. Daha doğrusu Yusuf Selim'in alınma saati gelecek. Ondan sonra onu alır. Daha sonra da eve geçeriz.
Yani mutfakta durumlar ne hiç bilmiyorum. Mehmet Ali'ye sordum ne yapıyorsunuz diye. Ne yapalım, mutfak kuruyoruz diye. Hadi ya dedim. Şakacı. Yani inşallah onlar da devam ediyorlarmış. Mehmet Ali gittikten sonra da annemle babam gelecek. Yani şimdi çocuklarla adamların bir şeye ihtiyacı oluyor falan, zorlanırım diye annemle babam gelecek. Öğleden sonra da yani bugünü böyle geçiririz herhalde. Yarın da zaten Mehmet Ali gitmeye, onlar eğer gelecek olurlarsa ki dediler yani. Hani sizin evde çol çocuk var, her şeyi hemen bugünden yapalım. Belki 1-2 saat fazla kalırız da dediler. Eğer çok işleri kalmazsa bugünden bitirirler herhalde. İnşallah inşallah arkadaşlar. Son dakika hep böyle bir problem çıkıyor. İkinci güne, üçüncü güne. Sonra onu sipariş vermemiz lazım. O da birkaç haftaya gelecek falan diyorlar. Biraz korkuyorum yani onun için ama inşallah öyle bir şey kalmadan bugün hallederler. Ben hemen eşyamı alıp tekrar döneyim kendi <laughs> mahalleme. Bu kadar da çabuk olmasını <laughs> beklemiyordum ama sanki beni biraz kapıda karşıladılar gibi oldu. Aldım şimdi gidiyorum bakalım. Şöyle şimdiki halini göstereyim sizlere. Her yer dolu. Evet, oğlumun alınma saati geldi. <laughs> Şimdi bir de onu almaya gideceğim. Daha sonra da bizim hemen Kindergarten'in yanında bir pizzacımız var. Pizzaları da bayağı güzel. İşçilere pizza alacağım arkadaşlar. Yani demin çünkü bayağı büyük bir krizi hallettiler sağ olsunlar. Zaten öyle olmasa da gerçi. Yani burada pek yemek falan verilmez ama biz yani seviyoruz gene de. Çünkü gelen insanlar hep iyi oluyorlar. Onun için dedik onlara pizza ısmarlayalım. Şimdi Mehmet Ali sipariş verecek. Ben de Yusuf Selim'i aldıktan sonra önce bir Penny'e girer, bir iki içecek falan alırım. Oradan da oraya geçerim. Bizim evdeki içecekler hep çocuklara göre olan şeyler olunca içecek almadım. Yani bizim evdekiler olmaz. De hemen eyvah gözlüğümü yukarıda unuttum ama gündüz sorun olmaz herhalde. Son durumlar. Evet, bu arkadaş birazdan işe gidecek.
Evet.
Bekliyoruz. Kuruyorlar hala.
Aynen.
Büyük bir gayretle. Yusuf Selim içeride oynuyor. Pizza ısmarladık arkadaşlar. Birazdan gelmesi lazım.
Vefa geliyor herhalde.
Ben alacaktım. Hifa mı geliyor doğru? Ses geliyor bak. Aslında ben alacaktım, sonra Mehmet Ali hemen hazır olmaz bir de beklemeyin Yusuf Selim'le diye eve yollattırmış. Öyle. Yani adamlar da doyuralım.
Bitseydi. Sabahki kahve bardaklarını demin banyoda yıkadım lavaboda. Yani orası da öyle bitti. Şimdilik çok bir yapabileceğim hiçbir şey yok yani ortalıkta. Artık bakacağız. Adamlar aşağıya indiler. Onlar aşağıdayken ben de size şöyle ortalığı göstereyim. Şöyle. Fırınımızın yeri burası. Şimdi adamlar gelmeden hemen şöyle, ay en çok sevindiğim şey Gondel. Yani gerçekten bunu dört gözle bekliyordum. Burası ocağımızın yeri olacak. Daha sonra burası bulaşık, na komm, Spülbecken. İşte aynı anladınız. <laughs> Ha, lavabomuzun geleceği yer. Biraz kafam dağınık şu anda. Lavabomuzun geleceği yer burası. Üst dolaplar gelecek daha. Dediğim gibi fırınımız buraya geliyor. Bulaşık makinesi da buraya gelecek. Burada da inzelimiz olacak. İki taraftan da kapak yaptırdım ve iki taraftan da kullanabileceğiz. Burayı böyle yaptılar. Şöyle buzdolabı içinde ayrıyeten burada yer bıraktırdık. Buzdolabını mutfağın içine koydurtmadık. Çünkü dolaplarımız inanılmaz azalıyordu. Onu istemedik. Kulpları daha takılmadı. Şöyle göstereyim size. Yani daha fırın, ondan sonra ocak, onları hiçbirini açmadılar daha. En son mutfak bittikten sonra da onları açacaklarmış. Yani evet. Onların da pizzaları da geldi. Şöyle pizzasını da göstereyim size. Şöyle ve böyle. Onlar da böyle tercih ettiler. Yani. Bizimkiler de içeriye sofra serdiler. İçeride yiyorlar. <laughs> Şöyle size bir durum şey bildireyim. Durum bildireyim.
Evet arkadaşlar, bizim mutfağımız kuruluyor. Hülya Yusuf Selim'le kreşe gitti. Buraya fırın gelecek. Şu plan projede burası. Buraya ocağı koyacaklar. Orta masanın dolapları bunlar. Bu dolap buraya geliyor. Bu ikisi de arka tarafa, yani şuraya gelecek. Dün de şu arkadaş Faruk geldi. Allah razı olsun, şu prizleri değiştirdik. Şunları. Önceden şöyle beyazdı. Tabii ki mutfağa uymaz diye. Şöyle şunları taktık. Kop markasından Malta modeli taktık.
Bakalım. İnşallah güzel durur. Şöyle. Arkadaşlar video çekilmesini istemiyor. O yüzden böyle ara sıra şöyle küçük bir video çekeceğim.
Evet, şöyle bir aradan göstereyim sizlere de ne kadar yaptılar. Saat şu anda 5'i 20 geçiyor. Ocağı taktılar, fırınımızı taktılar. Şöyle bir de şuralar takılıyor. Bulaşık makinamız kaldı. Burası da tamamen bitti sayılır. Burada da az bir şey kaldı. Ondan sonra inşallah bitecek. Tezgahı falan oturtturdular. Ha bir de çeşmemiz yok daha. Bir de o takılacak. Babam geldi sağ olsun. O da çocuklarla içeride. Yani ben de getir götür işlerine bakıyorum. Böyle. Şimdilik bayağı karışık kuruşuk her yer. Evet arkadaşlar, mutfağımızın şimdiki son hali. Yani bugün bu kadarını yaptılar. Yarın devamı yapılacak. Kartonlar var burada. Sağ olsun annemle babam geldiler. İfa'nın kitaplığını kurduk. Çocuklar uyuyorlar. Mehmet Ali işten geldi. Şimdi annemleri de uğurladık. Annem sağ olsun kek yapmış. Mehmet Ali de pizza almıştı öğlen. Öylelik sırada biraz bir şeyler atıştırdık. Çay falan demledik. Annemden getirdiğim gaz ocakla. Yani şimdilik son durum böyle. Eşyalarını götürmediler. Temizlik de yapamıyorum. Yani tamamı bitmediği için. Onun için böyle bir yerleri süpürdüm. Kendi eşyaları da burada kaldı. Ve şurada da çay bardağımız kalmış. Yani şimdilik görüntü böyle oldu arkadaşlar. Evet, bugünlük de bizden bu kadar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı geceler.